Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Piggy oyununu oynuyoruz ve bugünkü amacımız katil domuzcuklardan anahtarları, tahtaları, çekiç bir şeyleri bularak da. Evet, bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağı like abone olmayı unutmayın. Öyleyse hadi videoya geçelim. Oo, direkt orada Piggy bu arada. Şimdi bu map'i hatırlıyorum ama yani oynamayalı 4 yıl oluyor. O yüzden muhtemelen otistik gibi davranacağım. Ama bak şunun yerini biliyorum mesela. <laughs> Unutmadıysam. Şimdi bir tane tahtaya koyacağım, 4 tane tahta açılacak. Oo, bir anda büyüdü kral. He. Güzel, açalım. Açtık, güzel. Ha, oraya da la... Bir dakika. Abi anlaşabiliriz. Her şeyin başı anlaşmaktır. Alamadım. Ne yapacak bu şimdi? Ha, oranın yolunu açtı. Bu ne işime yarıyor peki? Sanatıma yarıyor. Gel lan buraya, sanat sana. Yanlış mı değil mi? Köşeden çıkacak geldi. Lan. Farklı bir şeymiş. Vurmam gerekiyor da. Hey kod diyor. Öleceğim ama bir takılmazsam. O niye saldırmıyor? Kapısı açık bunun. Ne? Oo, buradaymış şu anahtar. Tamam, ben takıp çıkayım mı? Oğlum kolaydı. Bu direkt başlar başlamaz oyunu bitirdik hocam. Güzel. Aa merhaba, ne yapıyorsun lan? Kazım amca. Şimdi patates abi niye burada duruyor? Evet. Sesler hoş değildi. Ya iyi mi testosterondan daha kötü olan tek kişi şu anda Mr. Thanos patates yani. Şimdi gelir gelmez de onun bir anda dibine çıkmam hiç hoş olmadı şimdi. Evet. Ne? Aa, ben Piggy oldum. Bir dakika lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ben Piggy oldum. Ortalığı yıkacağım. Oğlum ben Piggy değil miyim? Ben niye kediyim şu an? Evet, merhabalar, ismim İbrahim. Gel buraya. Gel buraya yakışıklı. O nasıl fake'ti? O adamla uğraşamaz. O adamın fake'i fenaydı. Abi sopam dokunuyor işte. Sopam sayılmıyor mu? Sopayla öldürüyorum ben vücudumda kafa atarak öldürmüyorum ki. Orada bir şeyler patlıyor yine ya. Ben Mr. Patates'i öldürmeyeceğim ben ya.
Gel gel gel. Ya nasıl ölmüyor? Ya abi biz. Aa bir dakika, oradan yukarıya çıkacaklar ki. Merdiven varmış orada. 8 dakikam var daha, rahat, relax. Bitirmedikleri sürece. Zaten birini öldürsem yerleri gelecek bir daha. Hı. Al işte senin. Abi. Lan orospu çocukları zaten şu Steve Pigs'in, Hitbox'ın adam gibi yapmışsınız. Siz kadar böyle mavi bir tane şeyin, mavi bir tane domuzun eline sopa vermişsiniz. O da geliyor işte bize yumrukluyor. Ya biz, ya ben nasıl öldüreyim bu adamları? Taşak mı geçiyorsunuz siz ya? Abi o adama ben daha ne kadar dokunayım Allah rızası için. Diğer yerden dolaşacağım. Aa, sıkıştılar şimdi. O nasıl ölmedi bu? Nasıl sen nasıl kaçacaksın şimdi? Nane yemedin mi sen? Oğlum niye gitti o patates? Ya sen otizm misin? Aa, onu öldürdüm. Şükürler olsun öldürdüm ya. Daha bir yani. Hayır, hayır, lütfen, lütfen, lütfen. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Gelin bakayım buraya. Bir daha gitti. Oo, oğlum of skin ne? Bitti, kolaydı. Onun iki tane mi ne? Şilgar geliyor. Gelme. Traitor ki bu. Diye sen evet. Yerler olduğuna göre bu traitor. Al işte. Ağır bu şey. Piggy neredesin Piggy? Piggy. Piggy öldür beni, ben buna kill vermek istemiyorum. Piggy abi. Evet arkadaşlar, video buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda like abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.